Şimdi şunu sormak istiyorum size. Kaygı bozukluğunu, e, bir kişide nasıl anlarız? Yani tepkilerimiz ne olur?
Evet, çoğu zaman huzursuzluğu çok bariz görürüz.
Hı hı.
Yani çünkü vücudumda hani litrelerce kahve içmişim gibi yerimde duramayacağım kadar yoğun bir adrenalin girişi varsa kendimi çok huzursuz, çabuk irkiliyor, odaklanmakta güçlük yaşıyor bir halde bulabilirim.
Hı hı.
E bunun sonrasında hissedeceğim de ani bir düşüş ve yorgunluk da kendi içinde gelir. Uykusuzluklar çoğu zaman bu sürece eşlik edebilir. En çok gördüğümüz şey de bu kaygı e, nesnesi olarak düşündüğümüz, sabitlediğimiz şeylerden yoğun bir kaçınma davranışıdır.
Hı hı.
Yani işte bir diyelim ki araba kullanma hani kaygısı ve endişesi varsa hiçbir şekilde arabaya binmemek ya da evet kalabalığa çıkmamak.
Hı hı. O riski sıfıra düşürmek.
Hatta şöyle bir döngüsü de olur. E, kalabalığa çıkmadığım için bak bana hiçbir şey olmadı. Demek ki kalabalığa çıkmadığım için hayatta kalıyorum gibi de yanlış bir inancı da bu besleyebilir.
Hı hı.
O noktada kaçınma en fazla gördüğümüz ve alarma hani geçmemize sebep olan şeylerden biri.
Hı hı.
Ama arada sırada kaygılandığımız, endişelendiğimiz durumlardan bahsetmiyoruz. Yarın sınavım varsa ya da yolculuğum varsa ya da işte bir programa çıkacaksam, evet bununla ilgili kaygı ve endişe tabii ki taşımalıyım ki hazırlık yapayım.
Evet.
Valizimi hazırlamalıyım, bir bilgilerimi tekrar gözden geçirip güvenli ve sağlıklı bir şekilde ulaştırmanın yollarını geliştirmeliyim. Ama bunu yapmayıp kaçınmama sebep olduğu yerde artık bu bir rahatsızlığa dönüşebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa evet ya kaygılanıyorum. Her kim olsa kaygılanır böyle bir durumda. Elbette kaygılanacaksın Rabia. Hadi ne yapalım bununla ilgili deyip belki bir bedenime geri dönebilsem.
Hı hı.
Orada nefes alma ve gevşeme egzersizleriyle, ben en azından kendim denediğim için de söylüyorum. Bunları kendimde deneyimledikten sonra bu süreci yönetebildiğimi, yanıma cesaretimi alarak, azmimi alarak, sabrımı alarak yapabiliyorsam ne ala.
Hı hı.
Yapamadığım durumlarda da evet bu artık demek ki benim destek aramam gereken bir sürece dönüştü.
Evet.
Orada hemen bir evet psikiyatristten randevu almak. Evet kimi zaman kendi içimizde, kimi zaman dışarıdan bize gelebilecek belki eleştiriler yüzünden. Çünkü bunları zaman zaman insanlar çok kolayca yok sayabiliyorlar. Ne var şimdi canım abartacak? Sen de amma kaygılısın yani.
Hı hı.
Büyüttüğün kadar da yok. Ne abarttın gibi insanların duyguları sürekli yok sayılırsa bunu içselleştirmeleri çok kolay bir hale gelebilir.
Evet. Hı hı.
Ve şöyle de bir e, stigma var, yani etiketleme var. Sanki bir psikiyatriste gidiyorsak bizim artık bir güvenilirliğimiz yok, söylediğimiz dinlenilmez. Hani güven kaybına sebebiyet veriyormuş gibi de bir algı olabiliyor. Ben o yüzden hep şunu söylerim.
Terapiye gelen insan sorunlu insan değildir, sorumlu insandır.
Hı hı.
Tutup sorumluluğu ya da meseleyi dışarıda bir yere atıp onlardan bir şeyler olmasını, yapılmasını, değişmesini bekleyen değil, burada bir sorun var ve ben bunu değiştirmek istiyorum deyip elini, ta- elini taşın altına koyan insandır.
Evet.
O yüzden ben terapiye gelen insanlara çok saygı duyuyorum.
Hı hı.